Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salatü selam da Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemedir. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun saygıdeğer kardeşlerim. Bugün size özel bir akrabalık çeşidinden, süt akrabalığından bahsedeceğim. İsterseniz önce akrabanın bir tanımını yapalım. Akraba, kişiye nesep bakımından yakın olan kimseler şeklinde tanımlanmış. Akrabaların bir araya gelmesinden oluşan topluluğa da aile denilmiştir. Bilindiği üzere nesep akrabaları arasında, yani bildiğimiz kan bağıyla birbirine bağlanmış olan akrabalar arasında bir mahremiyet vardır. Evlenme engeli vardır. Söz gelimi kişi kız kardeşiyle evlenemez. Halasıyla, teyzesiyle evlenemez. Gelelim şimdi asıl konumuz olan süt akrabalığına. İslam hukukunda bir çocuğun kendisini dünyaya getiren annesinden başka bir kadından süt emmesi durumunda sütü emen bu çocuk ile emziren kadın ve ailesi arasında bir akrabalık meydana gelir. Söz konusu bu akrabalık ile de aynen nesep akrabaları arasında olduğu gibi bir mahremiyet ve evlenme engeli ortaya çıkar. Anne sütü çocuk için ilahi bir armağan, eşi ve benzeri bulunmayan bir nimettir. Normal şartlarda dünyaya gelen her çocuğu kendi annesinin emzirmesi beklenir. Ancak bazı durumlarda çocuk başka bir kadının sütünü emmiş olabilmektedir. Söz gelimi annenin sütünün kesilmesi ya da azalması, annenin vefat etmesi veyahut anne ile çocuğun arasının bir şekilde ayrılmış olması gibi sebeplerden dolayı çocuk başka bir kadından, süt anneden süt emmiş olabilmektedir. Böylesi bir durumda biraz önce de ifade ettiğimiz gibi sütü emen çocuk ile emziren kadın ve ailesi arasında bir mahremiyet, bir akrabalık, süt akrabalığı meydana gelmekte. Buna bağlı olarak da bir evlenme engeli ortaya çıkmaktadır.
Normal şartlarda nesep akrabaları arasında olan evlenme engeli bu süt akrabaları arasında da ortaya çıkmaktadır. Süt akrabalığı İslam hukukuna mahsus bir durumdur. Diğer din ve sistemlerde süt akrabalığı diye bir durum söz konusu değildir. Süt akrabalığı, süt akrabaları arasında sadece evlenme engeli oluşturur hukuki açıdan. Bunun dışında herhangi bir etkisi yoktur. Söz gelimi süt akrabaları birbirlerine varis olamazlar, birbirlerine miras bırakamazlar. Peki emilen her süt, süt akrabalığı meydana getirir mi? Bunun için bir yaş aralığı var mıdır? Sütü emen çocuk ile emziren kadın ve ailesi arasında süt akrabalığının meydana gelebilmesi için süt emmenin belli bir yaş aralığında olması gerekir. Bu yaş aralığından sonraki bir dönemde gerçekleşecek bir emme ile süt akrabalığı meydana gelmez. Bu yaş aralığı Hanefilerden İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve diğer üç mezhep imamı yani Ahmet bin Hanbel, İmam Malik ve İmam Şafii'ye göre ilk yirmi dört aydır. Yani çocuk doğumundan itibaren iki yaşını dolduruncaya kadar eğer annesinden başka bir kadının sütünü emecek olursa bu çocukla o kadın arasında bir akrabalık, süt akrabalığı meydana gelir. Yoksa meydana gelmez. Bu süreden sonraki bir emişle süt akrabalığı meydana gelmez demektir. Rabbimiz Teala ayet-i kerimede şöyle buyurur. Vel validatu yurza'ne evladehunne havleyni kamileyni. Anneler çocuklarını tam iki yıl emzirirler. Hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La raza'a illa ma kâne fi havleyn. Emme iki yıl içinde olandır buyurmuşlardır. Akrabalık oluşturacak emmenin süresinin iki yıldan daha az olduğunu söyleyenler olduğu gibi iki yıldan daha çok olduğunu söyleyenler de olmuştur. Ancak fetva çoğunluğun görüşüne göredir. Yani akrabalığın, süt akrabalığının oluşabilmesi için çocuğun ilk iki yıl içerisinde emmiş olması gerekir. Burada şöyle bir soru sorabiliriz. Süt akrabalığının oluşabilmesi için emilen sütün miktarı önemli midir?
Sütü emen çocuk ile emziren kadın ve ailesi arasında süt akrabalığının oluşabilmesi için emilen sütün miktarının ne kadar olması gerektiği İslam alimleri tarafından tartışılmış ve araştırılmıştır. Bazı alimlerimiz emilen süt için bir miktar gözetmeyip az ya da çok ne kadar olursa olsun süt akrabalığının oluşacağını söylemişlerdir. Bazıları da süt akrabalığının oluşabilmesi için emilen sütün en azına bir sınır konulması gerektiğini söylemişlerdir. Mezheplerden Hanefiler ve Malikiler Nisa suresindeki ve ümmehâtükümüllâti arzâneküm ve sizi emzirmiş olan süt anneleriniz şeklindeki ayetin mutlak ifadesinden hareketle süt akrabalığının oluşabilmesi için emilen sütün miktarının az ya da çok olmasının bir farkının olmadığı görüşüne sahip olmuşlardır. Ayrıca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde yahrumu miner raza'ah ma yahrumu minen neseb buyurmuştur. Nesep akrabalığı yoluyla kendileriyle evlenilmesi haram olanlar süt akrabalığı yoluyla da haramdır buyurmuştur. Alimlerimizin çoğunluğu bu görüştedir. Yani sütün miktarı önemli değil, emilen süt ne kadar az da olsa, bir yudum da olsa onunla akrabalık meydana gelir demişlerdir. Ancak İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh farklı bir görüşe sahip bulunuyor. O da şöyle: süt akrabalığının oluşabilmesi için e, çocuğun fasılalı olarak beş defa ayrı ayrı emmesi ve bu emmelerde de karnını doyuracak kadar emmiş olması gerekir diyor İmam-ı Şafii. Bu şart gerçekleşmezse süt akrabalığı, dolayısıyla mahremiyet ve dolayısıyla da evlenme engeli ortaya çıkmaz diyor. Bu durumda nasıl hareket edilmeli diye insan bir soru sorar tabii ki. Evlenmesi söz konusu olan kişilerin süt akrabası oldukları ortaya çıkarsa bakılmalı ve evlilik henüz gerçekleşmemişse bu evliliğe imkan tanınmamalıdır. Zira çoğunluğun görüşüne göre Emmenin bir miktarı olmadığından, yani az da olsa bir süt emme meydana gelmişse bununla süt akrabalığı gerçekleşeceğinden bu evlilik yapılmamalıdır. Ancak taraflar evlendikten sonra, belki de çocukları olduktan sonra süt akrabalığı ortaya çıkmış ise bakılmalıdır. İkinci görüşe göre bir değerlendirme yapılmalıdır. Yani e, söz gelimi emme beş defa olmamış, bir defa olmuş, iki defa olmuşsa bu evliliğin devamına imkan tanınmalıdır ki e, mağduriyetler çocuklardan dolayı, ailenin dağılmasından dolayı bir mağduriyet yaşanmasın. Ancak bu şartta kurtarmıyorsa, yani emme beş defadan daha fazla olmuşsa artık yapacak bir şey kalmadığından bu evlilik bitirilmeli ve eşler birbirinden ayrılmalıdır. Şimdi de süt akrabalığının nasıl sabit olduğunu, süt akrabalığının nasıl bilindiğini anlatalım. Süt akrabalığı iki şekilde bilinebiliyor. Birincisi ikrarla, yani sütü emziren kadının ben falanca çocuğu emzirdim, falancayı emzirdim demesiyle. İkincisi ise şahitlikle. Bu da birisinin falanca kadın falanca çocuğu emzirdi demesiyle süt akrabalığı bilinmiş oluyor ve buna göre hareket ediliyor. Konumuz süt akrabalığından dolayı meydana gelen evlenme engeli. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, nesep yönünden kendileriyle evlenilmesi haram olanlar süt akrabalığı yönünden de haramdır buyurduğunu daha önce ifade etmiştik. Şu halde süt akrabalığından dolayı kendileriyle evlenilmesi haram olanları bilebilmek için nesep yönünden, yani normal akrabalık yönünden kendileriyle evlenilmesi haram olanları bilmek gerekir. Şu halde biz normal akrabalık, kan bağı akrabalığından kaynaklı olarak kendileriyle evlenilmesi haram olanları sayalım. Bunu tahta üzerinde yazarak açıkça gösterelim. Nesep yönünden kendileriyle evlenilmesi haram olanları tahta üzerinde gösterelim demiş idik. Kendileriyle evlenilmesi haram olanların ilki usul, yani kişinin annesi, anneannesi ve babaannesi yukarıya doğru gidiyor. İkincisi furu, kızı yani çocukları, kızı, kızının kızı, oğlunun kızı, oğlunun oğlunun kızı bu şekilde gidiyor. Üçüncüsü kardeşler, Yani kişi kız kardeşiyle evlenemez, kadınsa erkek kardeşiyle evlen, evlenemez. Aynı şekilde yeğenleriyle de kişi evlenemez. Dördüncü olarak kişi teyzeleriyle, halalarıyla, büyük hala ve büyük, büyük teyzeleriyle de evlenemez. Akrabalığın bir de evlilik yoluyla oluşanı vardır. Buna sihri akrabalık diyoruz. Bu akrabalıktan dolayı da bazılarıyla evlenme yasağı ortaya çıkıyor. Birincisi hanımın usulü, yani hanımın annesi kayınvalide ile evlenmek haramdır. Kayınpederin annesiyle de evlenmek haramdır. Yani hanımın nineleriyle de evlenmek haramdır. Kadının furuğu, hanımın varsa önceki kocasından kızı, yani kişinin üvey kızı olmuş oluyor. Onunla evlenmesi de haramdır. Usulün, yani baba ve dedenin hanımları, baba ve dedenin kendi öz annesinden ve ninesinden başka kişinin babasının ve dedesinin başka hanımları varsa onlarla evlenmesi de haramdır. Furuğun hanımları, bu da gelinler anlamına geliyor. Oğlun hanımı, oğlun oğlunun hanımı ile de evlenmek haramdır. Nesep yönünden kendileriyle evlenilmesi yasak olanları saymış olduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini daha önce sizinle paylaşmıştım. Nesep yönünden kendileriyle evlenilmesi haram olanlar süt yönünden de haram olur şeklindeki bir hadis-i şerif. Şimdi gördüğünüz bu şema ile süt akrabalığı ile kendileriyle evlenilmesi haram olanları saymaya çalışacağız. Burada iki aile var. Hasan ve Rukiye çiftinden oluşan bir aile, Ali ve Zehra çiftinden oluşan bir aile. Her ikisinde üçer çocuğu var. Ali ve Zehra çiftinin Fatma, Önder ve Murat diye üç çocuğu var. Hasan ve Rukiye çiftinin de Zeynep, Hayrünnisa, Osman diye üç çocuğu var. Rukiye Hanım kızı Zeynep dünyaya geldiğinde sütü kesilmiş ve arkadaşı Zehra Hanım Zeynep'i bir yıl emzirmiş. Yani Zeynep Zehra'nın süt çocuğu olmuş. Zeynep'i tabiri caizse olduğu gibi alıyoruz. Ali ve Zehra çiftinin ailesine monte ediyoruz. Ali ve Zehra çiftinin evlilik bakımından, mahremiyet bakımından dört tane çocuğu olmuş oldu. Buna göre Fatma kimlerle evlenebilirse Zeynep de ancak onunla evlenebilir. Fatma kimlerle evlenemezse, kimlerle evlenme yasağı varsa Zeynep'le o kişiler arasında da evlenme yasağı vardır. Zeynep, Hasan ve Rukiye'nin öz çocuğu, Ali ve Zehra'nın da süt çocuğudur.
Ali Zeynep'in süt babası, Zehra da Zeynep'in süt annesidir. Dolayısıyla Fatma, Önder ve Murat'ın amcaları Zeynep'in de amcası, dayıları Zeynep'in de dayısı, halaları Zeynep'in de halası, teyzeleri Zeynep'in de teyzesi. Bunların yeğenleri de Zeynep'in de yeğeni olmuş oluyor. Şimdi burada söylememiz gereken bir husus daha var. Fatma ile buradan, bu aileden Osman arasında herhangi bir akrabalık olmadığından, yani Fatma ile Osman aynı annenin çocuğu olmadıklarından, aynı kadından da süt emmediklerinden aralarında bir akrabalık yok. Dolayısıyla isterlerse Fatma ile Osman birbiriyle evlenebiliyor. Aynı şekilde Murat ve Önder ile buradaki Hayrünnisa arasında bir akrabalık bulunmuyor. Aynı anneden doğmamışlar, aynı kadından da süt emmemişler. Öyleyse Önder ve Murat'tan birisi isterse Hayrünnisa ile evlenebilir. Burada konumuzu özetleyecek kaide gibi bir cümle var. Onu da söyleyip açıklayarak sözlerimizi tamamlamış olalım. Emenin emzirene nefsi haram. Emzirenin emene nesli haram. Bu ne demektir? Nefisten maksat, yani burada Zeynep, Zeynep'in kendisi ve çocuklarıdır. Nesilden maksat ise Zehra'nın kendisi, çocukları ve anne baba dede ninesidir. Kısacası Zeynep, Zehra Hanım'dan emmekle bu ailenin bir çocuğu olmuştur. Fatma'nın evlilik bakımından Fatma ile aynı konuma gelmiştir. İnşallah anlaşılmıştır. Rabbimiz Teala dinimizi güzel bir şekilde öğrenmeyi ve yaşamayı nasip etsin inşallah.